Evet, draftlardan devam ediyoruz. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Çıtırsındır dostum benim. Ana hesaptayız yine. on beş K'mızı verdik. Draftımıza girdik hocam. Taktiklere geldik. dört bir dört bir, dört iki üç bir, dört üç üç, dört üç iki bir, dört dört iki düz. Yani burada sanki ana taktiğim olan dört dört iki almam daha keyifli bir draft izletir gibi bize. Öyle duruyor. O yüzden dört dört iki aldım direkt. Kaptanımızı seçelim. Oo. Yani Goat geldi. Goat'la çok oynadık ama o yüzden almayacağım. Ronaldo geldiğinde almıyorum, böyle laf ediyorsunuz. Messi gelse alırdın. Zarttır, zurttur. Al sana Messi almıyorum. Bak Beasley'i alacağım sol kanada. doksan bir hız rapid. Koşsun biraz bakalım. D T'lere geçelim. Ciro Immobile. Ciro gel abi, bunlardan biri işe yaramaz diyecektim. Nicolas Jackson gelmiş ya. Yok mu almamız? Rezil topçu. Gel ya bir alayım seni dayı. Ciro üzgünüm dayı. Diğer S T. Hayda. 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 Chat ne diyorsunuz ya? Banda mı? Brolin mi? Crespo mu? Oo Crespo. Chat, chat uçtu. Herkes Crespo istiyor. yüzde seksen doksan Crespo istiyor. Hiç oylama falan açmıyorum. Payor niye yok seçeneklerde? Yani şu üçlünün ayakkabılarını falan bağlar muhtemelen Payor. Öyle söyleyebilirim sana. Orta sahalara bakalım. Tere Abelleira. seksen, her şey seksen. Ama almayacağız gibi. Joelinton'u mu alacağız? Bu abla sıfır kim ya? Gel ya abla, hadi gel ya. Az önce Payor'u almadık. Gel ya. Diğer orta saha kim? Eyvah. Ofonay. Eyvah. Ne yapacağız? Ya Derun'u alayım. Serie A linki var. En mantıklısı bu gibi. Sağ orta saha. Vay Diaby geldi de keşke Promon gelse. Neyse bu kart da iş yapar. Keşke Fofana'yı alsaydık bu arada. Wilson'ı alsam ne olur? Bir kim ya? Wilson gel ya, Diaby'i almıyorum. Stoperler. Lacro. Inform Lacro doksan pace kesici basılı. Bu kartın kötü olma şansı yok bence. Oo, bomboş. Bomboş abi. Hiçbir playstyle yokmuş. Gel bakayım. Ne lan bu? Hiçbir şey yok adamda. Diğer stoper kim? Eyvah. Eyvah. Kimya için Lascelles'i alacağım. kırk hıza sahip. Sahada koşmuyor, yürüyor arkadaşlar. Öyle bir kart. Sol bek. Of of of, gelen karta bak. Bu arada YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Destektir. Teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Gelen karta bir bak. Oyunun en iyisi geldi. Sağ bek kim?
Thierry Correia. Sıfır kimya. Belki La Liga'ya döneriz ya, alalım. Boş bir kimya. Correia'yı aldım abi. Uzun taç trait'i var. En boş trait. Playstyle. Kalecimiz kimmiş? Niye hep abla atıyor bu draftta? Niye böyle bir draft bu? Sıfır. bir. bir kimya gel. Yedekler. Serie A var burada. Burada da Serie A var. Kimya veriyor mu? Vermiyor. Devam. Hmm. Ne yapsak? Sağ bek Zappa alayım mı? Kimyalı gölge basılı. Kukure'yi alırsam kesmez bizim. Theo var yani. Sol bek kesilmez. Gıvina'nın merhabalar. Zappa'yı aldım kaçtım ya. Marco. Hadi Ege Erseven için bu kartı da alalım. Gel dostum benim. Theo'nun yedeği olur. Ta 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 Talisca. Yani gel be hoca be. Tavernier. Tavernier sana ne oldu? Bu gerçi o Tavernier değil galiba. Bunlar kim abi? Gel hadi. El Cabir. S T'de kim var? Ben Nicolas Jackson'la oynayacağım. Kesmeyi düşünmüyorum Jackson'ı. Ronaldo falan gelmediği sürece. Bruno'yu alsam M O'ya. Derun yerine. Mantıklı. Rosicki'yi pek sevmiyoruz. Bruno gel ya. Şöyle gel hocam. John Arne Riise. Kaleye Ederson mu koyduk? Oğlum bize stoper lazım ha. Ederson gel. Oo, ne diyorsun sen ya? Rodri'yi iyi ki almamışım ha. Gelen kartına bak. Bu karta hastayım ben. Artı sekiz kimya yazdı bir anda. otuz kimyaya çıktık. Bir kartla sadece. Full Premier Lig olduk tabii, normal. Devam. Bize stoper lazım. Oyun kırk pace'li stoperle oynuyorum şu anda. Girma gel abla. Şu dayımı değişmem lazım. Oyun. Oyun. Stoper at. Teşekkürler, bak son iki kaldı. Atmazsan yanarız. Hayda. Hayda. Son. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu dayıma kaldık. Çok değişik bir draft bizi bekliyor sanki.
Çok değişik bir draft bizi bekliyor. otuz, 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 otuz. Haujian Liena. Gel hocam. dört dört iki benim asıl zaten taktiğim olduğu için. Sıkıntı yok. Gol makinesi plus plus. Ee, ne versem sana? Derin oyun kurucu ol. İki yönlü ol. Aa, buraya ama dur şöyle yapacağız. Ziyer değiştim. Derin oyun kurucu. İki yönlü. Kanat oyuncusu varmış, oyna. Açık orta saha. Kanatta kalıp pas savunma destesi. Tamam, sen de böyle oyna. İç forvetsiz oynuyorum ilk defa. Garip olacak. Bek savun. Ee, sana kanat beki verelim. Oo, kanat beki plus plus mı lan bu? Bu kartı. Dayı bu neymiş ya? Keşke bizim olsa. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Atamalar. Hedef oyuncu Crespo havacı ver. Lacroix'u beğenecek misin bakalım? Bence oyunun en iyisi şu an. Benim oyuncularımı abartma seviyesi ya. Biz Vinicius'u nasıl savunuruz bu dayımla? Helal olsun sana kırk pace. Böyle savunacağız dedi böyle. Nicolas Jackson'ın falan var abi benim. Nicolas Jackson. Bu adamı nasıl savunacak? Şuta bak. Gördüğüm en kötü plase falandı şu ana kadar. Nicolas Jackson. Kaleci çıkardı Samba. Hemen gol gelecek şimdi. Crespo. Zınk. Havacı var abi. Hemen gol gelecek. Nicolas Jackson. Rodri vurur mu ya? Bir ölü yaprak vuruşu deneyeceğim şuralardan. Of. Lan ne güzel gitti top. Bir tane daha var mı Crespo? Zahmet olmazsa. Ah be. Nicolas Jackson. Olmuyor. Seken top Samba kafasıyla çıkarttı. Neler oluyor? Yaz baba. Zing. Samba yeter.
Samba şovunda ha. Theo'yu nasıl geçeceksin ki? Of, Theo Hernandez. Makara'da. Makara'da dayım. Theo Hernandez. Dünyanın şu anda en iyi sol beki. Zing. Duysun abi, Ege de biliyor ki. Bu da farkında da işte. Gönül vermiş Inter'ine. Inter'de kim var sol bek? Di Marco var. Biraz iyi oynuyor. Biraz iyi oynayınca otomatik olarak dünyanın en iyisi zart surt. Aynen. Derbi X. Hop. Rodriguez Kunde. Çok tehlikeli bir kadro. Ne yapacağız? Rodri. Rodri. Nicolas Jackson'ı gördü. Jackson. Jackson vurdu. Nicolas Jackson. Büyük golcü abi. Dünyanın şu an en iyi golcülerinden. İlk üçe girer. bir Haaland, iki Nicolas Jackson, üç Osimhen falan şu an. Lacroix. İhsan'a göre oyunun en iyi stoperi. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Neler diyorsun sen? Golcü. Boşuna konuşmuyoruz abi golcü diye. İndir lan onu. Helal lan. Tak. Jackson'dan bir de asist var. Hem atıyor hem attırıyor, öyle bir kart. Offside yok. Nasıl bu kadar boş? Bizim kırk beşli stoper pozisyonu alamadı çünkü. Sağlık olsun, canı sağ olsun. Of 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 of. Jackson. Of. Neler yapıyor? Nicolas Jackson. Çok büyük golcü valla.
Tak. Çok temiz bir gol. Cici. A S Berla. Araujo, Mbok, orta saha Cicik, Okocha, Martinez, Griezmann, Di Marco. Büyük Inter'li galiba. Nicolas Jackson önünde kalıyor. Bak kaleciyle pas şu göz kontrol tak gol. Bu. Yapma ya J J. Şut fake'i yaptım. Ne yapıyorsun? Nicolas Jackson. Bir gol daha. Evet, finaldeyiz arkadaşlar. YouTube tayfa. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hype atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Üçüncü haftada bıraktım. Üçte bir. Abi herifler yirmi iki saniye beklediler. Konuklu tak diye tıklayıp girdiler. Nasıl bir ikiliye denk geldik acaba? Anne ben Araujo, Cole, Snyder, oo, oo, eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah eyvah. Bunlar bir de iyi oynuyordur şimdi. Finalde denk geldiler abi. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bomba attım ayağına. O dönüş, o vuruş, iki kişinin içinden geçme işi. Başımız belada. Hazır mıyız? Hazırsak başlıyoruz. Jackson'ı düşürdü bir hocam. Bak burada kim var bak. Bak bak. Yeşilleyemedim. Nicolas Jackson. Dünyanın en iyi forvetlerinden biri aktı gidiyor. Çekti topu. Bakın burada kim var? Dün. Yeşilleyemedim. Hernan Crespo'yu vurdurmadılar.
Oy. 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 Hop bir stop. Oy. Ne oynadık orayı da. Golün reziline bak diyecektim. Offside'miş. Problem yok. Egem benim ödevler bitiyor ha. Ana hesap bitti. Bitmedi de işte. Bitti say. Bu neydi lan? Beasley. Şu bir. Tebrikler kanka. Kopya yerine direkt benimkileri de yaparsın sana zahmet. Ee, koş oğlum. Hop. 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 Hop stop. Step over. Hoppa. Aa. Oğlum uzağa aşağı vurmak istedim ben. Nasıl oldu bu ya? Bu maçı kaybedemeyiz. Çok zor ya. Olamaz ya. Öyle bir şey ol. Nasıl olacak ki abi? Çok zor baba. Anca böyle olur topu vermezse falan. Roket attı Rodri, fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir kafa golü kendimize getirir. Hoppa. İyi de termal macun falan gitmiştir abi. Niye P C alıyorsun ki tak tak diye? Macun yenileyelim. Hop. Zuko Zuko. O pas ne? Yeni mi çıktı bu? Nicolas Jackson müthiş golcü. Yine kaçırmadı. P S beş Pro. Bir P C, bir mikrofon, bir ses kartı, bir araba, bir P S beş Pro, bir savunma dersi. Savunma dersi çok pahalıya gelir gibi ya. Diğerleri idare edersin de. Ne yapıyorsun Ederson? Ne bu gol ya? Orta sahaya koşuyor. Greedy yapsaydın çok kötü şeyler olacaktı dostum bak.
Nicolas Jackson. Nicolas. Nicolas Jackson dribbling dersi veriyor rakiplerine, faul. Evet, nasıl bir vuruş yapsak buradan, nasıl bir vuruş gol olur? Tahmini oyuncusunu götürdü. Şöyle yakını bir ayak dışı kaysam. Gerçi girmez ki ya. Aha oynattı. Vallahi oynattı. Ama direğe takılırsak, o direğe takılırsak olmaz. Bruno. Vurdurmuyorlar. Ben bu arada şımardım şu an. Öne geçmem lazım. üç üç lan maç. Ne yapıyorsunuz zgocbrayt? Dakika doksanda bir tane tıklatmaz, tıklatmazsam şu anda sanki gitti gibi. Hadi Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Ulan atsan onu var ya. Ayağa kalkıyorduk. Kestik arkaya. İndir onu. Bruno. Bir daha. Korner ve biter. Kafayı vururum biter abi. Geçmiş olsun. Cici. Şöyle bir orta sahaya koşmak isterdim ama otomatik animasyona girecek. Hak edilmiş bir galibiyet bence. Ver bakayım ödüllerimi dostum benim. Bakalım ödül mü alıyoruz ceza mı? Nadir oyuncu attı. Güzel elli K'lık paket. Umarım on beş K çıkartırız en azından. Ve nadir oyuncu. Hadi be. Hadi be dostum benim. Ver be. Walkout vallahi billahi. Neuer mi geldi? seksen altı. sekiz dokuz K falandır herhalde değil mi? Tamam ya, draft'ın parası çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, sekiz K desem buna. İyi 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 iyi.